Hayalinizin doruğunda durduğunuzu hayal edin, ancak sizi geri çeken görünmez bir güç hissediyorsunuz. İşte öz şüphe gücü sessizce hayallerinizi ve hedeflerinizi aşındırıyor. Gerçek özgüven, geçici bir duygu olmanın ötesinde, hayat yolculuğunuzu şekillendiren hayati bir beceri, derin bir zihniyettir. Başarılarınızın büyüklüğü büyük ölçüde kendinize olan inancınızla belirlenir. Olağanüstü başarılar için biçilmiş kaftan olan ham yeteneklerin, korku ve belirsizliğin zincirleriyle nasıl bağlandığını düşünün. Bugün özgüveninizi geri kazanmanıza yardımcı olmak için stoacılıkta kök salmış pratik, güçlü ipuçlarına dalıyoruz. Bu teknikler sadece teori değil, modern yaşamın zorluklarıyla yankılanan gerçek uygulanabilir adımlar. Sizi yönlendirmek, en iyi halinize ulaşmanın yolunu aydınlatmak için hazırlanmışlardır. Unutmayın, özgüven yolculuğu başka birine dönüşmek değil, şüphe katmanlarını geri çekerek her zaman olduğunuz yetenekli, dayanıklı kişiyi ortaya çıkarmakla ilgilidir. Şimdi başlayalım. Madde 1. Kendinizi anlayın. Kendinizi keşfetmek sadece bir yolculuk değil, kaybedilmiş özgüveni yeniden kazanmanın temelidir. Bir an durun ve hareketlerinizi neyin yönlendirdiği hakkında düşünün. Bu hareketler gerçek inançlarınızla mı besleniyor, yoksa sadece sizden bekleneni mi yansıtıyorsunuz? Epiktetos gibi düşünürler tarafından öğretilen stoacılığın özü bu iç gözlemdir. Sadece güçlü ve zayıf yanlarınızı belirlemek değil, varlığınızın temelini anlamakla ilgilidir. Bu derin öz farkındalık, otantik özgüvenin sırrıdır. Bu dönüşüm, eylemlerinizi gerçek benliğinizle hizalayarak içten başlar. Günlük hayat bize zorluklar atar ve genellikle ilk tepkilerimiz bizi tanımlar. Bu anlarla karşılaştığınızda durun ve düşünün. Tepkileriniz inançlarınızın gerçek bir yansıması mı yoksa dış baskılara karşı ani tepkiler mi? Özgüven inşa etmek sadece cesur olmakla ilgili değil, gerçekten kim olduğunuzla uyumlu seçimler yapmakla ilgilidir. Bu otantiklik güven doğurur. Gerçek benliğinizle uyum içinde hareket ettiğinizde her karar öz inancınızı pekiştirir, derin köklere sahip ve sarsılmaz bir güven besler. Madde 2. Bazı şeylerin değiştirilemeyeceğini anlayın. Hareket etmez bir duvara karşı itiyor gibi hissettiğiniz oldu mu hiç? Bu yorucu ve dürüst olmak gerekirse biraz da anlamsız. İşte hayatın gerçeği. Bazı yönler ne kadar uğraşırsak uğraşalım değişmeyecek. Ama stoacılıktan güçlü bir dönüş var. Mesele ne kadar sert ittiğiniz değil, neyi iteceğinizi ve neyi olduğu gibi bırakacağınızı bilmektir.
İşte kaybolan özgüveninizi geri kazanmanın özü burada. Bunu biraz açalım. Hepimizin kontrol edemediğimiz şeylerin kasırgasında sıkışıp kaldığımız, çaresiz hissettiğimiz anlar oluyor. İşte burada modern stoacı bilgeliğimiz devreye giriyor. Kendinize sorun, kontrol edilemeyeni kontrol etmeye mi çalışıyorum? İşte bir gerçek kontrolü, başkalarının eylemlerini yönlendiremeyiz, zamanı geri alamayız veya geleceği öngöremeyiz. Ama işte sizin güç hamleniz. Etkileyebileceğiniz şeylere odaklanın, tepkiniz, kararlarınız ve eylemleriniz. İşte sizin gerçek alanlarınız. Enerjinizi buraya kaydırarak daha güçlü, daha uyumlu ve en önemlisi daha özgüvenli hale gelirsiniz. Bu kurallarını bildiğiniz bir oyunda becerilerinizi geliştirmek gibi bir şey. Şunu düşünün, değiştirilemeyeni kabul etmek pasif bir teslimiyet değil, stratejik bir odaklanmadır. Geçmişle veya gelecekle güreşmeyi bıraktığınızda şu anki zamanda başarılı olmak için özgürsünüz. İşler yolunda gitmediğinde kendinize karşı nazik olmayı öğrenin. Herkes tökezler. Bu sadece normal değil, aynı zamanda büyüme için de esastır. Bu zihniyet sizi sadece daha özgüvenli yapmaz, günlük hayatınızda sakin bir bilgelik duygusu kazandırır. Sadece özgüvende büyümüyorsunuz. Daha bilge, daha huzurlu bir versiyonunuza dönüşüyorsunuz. Daha zengin ve anlamlı bir hayat yaşıyorsunuz. Unutmayın, gerçek özgüven hayatın her yönünü domine etmekle ilgili değil, tepkilerinizi yönetmek ve güçlü yönlerinize odaklanmakla ilgili. Sadece fırtınada hayatta kalmıyorsunuz, yağmurda dans etmeyi öğreniyorsunuz. Madde 3. Gerçekten önemli olan şeye odaklanın ve geri kalanını görmezden gelin. Stoacılık sadece eski bir felsefe değil, dikkat dağıtıcı şeylerin denizinde yüzen modern ruhlara bir ışık kaynağıdır. En son ne zaman gerçekten kontrolde hissettiğinizi düşünün. Bu aklınızın sosyal medya uyarılarından en son haberlere atladığı zaman mıydı, yoksa gerçekten önem verdiğiniz bir şeye derinden daldığınız zaman mı? Stoacı bir imparator olan Marcus Aurelius akıllıca şöyle demiştir: hayatımız düşüncelerimizle şekillenir. Odaklanmanız gerçekliğinizi şekillendirir. Güçlü bir araçtır, ancak birçoğumuz bunu günlük yaşamın koşuşturmasında paslandırmaya bırakırız. Odaklanmayı geri kazanmak, onu çalan şeyleri belirlemek anlamına gelir. Belki de sürekli telefonunuzun vızıltısıdır, herkesi memnun etme arzusudur veya düşüncelerinizi bulandıran endişelerdir. Bu hırsızları tanıyın ve bilinçli olarak üzerinizdeki güçlerini sınırlayın. Teknoloji kullanılmayan saatler gibi sınırlar belirleyin veya enerjinizi tüketen taleplere hayır demenin sanatını uygulayın. Odaklanmanızı bir kas gibi güçlendirin. Meditasyon sadece moda değil, Düşüncelerinizi şu ana demirlemek için zaman testinden geçmiş bir yöntemdir. Gününüze bugün başarmam gereken tek şey nedir diye sorarak başlayın. Bu netlik gürültüyü keser, eylemlerinizi daha kasıtlı ve yolunuzu daha özgüvenli yapar. Unutmayın, odaklanmak sadece bir beceriden daha fazlasıdır. Bu, iç huzurunuza ve özgüveninize giden kapınızdır. Dikkatinizi hayati öneme sahip şeylere yönlendirerek sadece görevleri tamamlamıyorsunuz. Kaotik bir dünyada sakinliğin bir kalesini inşa ediyorsunuz. İşte stoacı yol bu. Odaklanma gücünün sadece işleri yapmakla ilgili olmadığını, amaç ve özgüven dolu bir hayat yaratmakla ilgili olduğunu anlamak. Madde 4. Dayanıklılığınızı geliştirin. Dayanıklılık doğumda verilen bir yetenek değil, hayatın ateşleriyle bileğe kazandırılan bir beceridir. Stoacılık, hayatın en sert derslerini en büyük güçlerimize dönüştürerek bu sanatı güzel bir şekilde öğretir. Dayanıklılığı hayatın savaşlarında kalkanınız olarak düşünün. Darbeleri sadece dayanmak için değil, her meydan okumayla birlikte öğrenip büyüyerek galip çıkmak için. Seneca'nın bilgece sözleri gibi önemli olan olaylar değil, onlara verdiğimiz tepkilerdir bizi tanımlayan. Her tökezleme, her sarsılan adım daha güçlü bir şekilde yükselme fırsatıdır. Hayat size beklenmedik şeyler attığında geri çekilmek yerine kendinize sorun, burada hangi ders var? Bu bakış açısındaki değişiklik her engeli bilgelik ve direnç yolunda ilerlemenizi sağlayan bir basamak haline getirir. Direncin kalbi stoacı dayanıklılıktır. Bu zorluklarla cesaretle yüzleşmekle ilgilidir, kaçınmak veya korkmakla değil. Her engeli aştığınızda veya bir korkuyla yüzleştiğinizde sadece hayatta kalmıyorsunuz. Daha özgüvenli ve yetenekli bir birey olarak gelişiyorsunuz. Unutmayın, direnç sadece fırtınaya dayanmakla ilgili değil, yağmurda dans etmeyi öğrenmekle ilgili. Uzun zamandır ertelenen bir görevle uğraşmak ya da kişisel bir kayıpla başa çıkmak olsun, her durumu stoacı bir zihniyetle ele alın. Olaya değil, onunla nasıl başa çıktığınıza odaklanın. Hayatın zorluklarıyla özgüvenle yüzleşin, her birinin büyüme ve güçlenme fırsatı olduğunu bilerek. Gerçek stoacı dayanıklılık, kabullenme, uzun vadeli vizyon, minnettarlık ve topluluk karışımını içerir. Hayatın yolu her zaman düz veya adil olmayabilir, ancak güç ve zarafetle geçilebilir. Bu kabullenme teslim olmak değil, zorlukların hayatın ayrılmaz bir parçası olduğunu ve onlarla başa çıkmak için iyi donanımlı olduğumuzu tanımaktır. Dayanıklılık aynı zamanda bugünün sıkıntılarının ötesine bakmayı, mevcut mücadelelerin gelecekteki direncinizi nasıl şekillendireceğini düşünmeyi de ifade eder. Minnettarlığı geliştirin, bu zor zamanlarda umudun bir işaretidir, zorlukları büyüme fırsatlarına dönüştüren bakış açınızı dönüştürür ve topluluğun gücünü küçümsemeyin. Etrafınızı destekleyici insanlarla çevrelemek sizi sadece yükseltmekle kalmaz, hayatın mücadeleleriyle yalnız başına olmadığınız fikrini de pekiştirir.
Bu stoacı dayanıklılık geliştirme yolculuğu, büyüme ve öğrenmeye ömür boyu süren bir bağlılıktır. Her deneyim, neşeli veya zorlu olsun, kendinizi ve çevrenizdeki dünyayı anlama dersidir. Hayatın iniş çıkışlarını, karşınıza çıkan her engel ne olursa olsun, güçlü ve bilge bir şekilde gelişeceğinize olan güvenle kucaklayın. Özünde stoacı dayanıklılık hayatı yönlendirmek için derin bir yol haritasıdır. Bize zorluklarla yüzleşmeyi, onlardan ders almayı, güven ve direncimizi inşa etmek için onları kullanmayı öğretir. Stoacılığı benimseyerek sadece zorlukların üstesinden gelmiyoruz, onları daha bilge, daha güçlü ve daha özgüvenli olmamız için katalizörlere dönüştürüyoruz. Madde 5. Alçak gönüllülüğünüzü geliştirin. Alçak gönüllülüğü benimsemek, özgüvene giden gizli bir kapıyı açmak gibidir. Bu, ışığınızı karartmakla ilgili değil, etrafınızdaki milyonlarca diğer ışığın farkına varmakla ilgilidir. Genellikle kendi gururumuzun üzerine düşeriz. Onu özgüvenle karıştırırız. Ancak işte zamanın sınavından geçen bir gerçek var, Stoacı filozoflar gibi Epiktetos'un bilgeliğine dayanarak. Gerçek bilgi, cehaletin kabulüyle başlar. Alçak gönüllülük, büyümeniz için temelinizdir. Alçak gönüllülüğü potansiyelle dolu zengin bir toprak gibi hayal edin. Bir bitkinin bir gecede hızla büyümediği gibi gerçek özgüven de öyledir. Bu günlük bir pratiktir. Daha çok dinleyin, daha az konuşun. Bakış açınızın tek geçerli olan olmadığını anlayın. Başarılı olduğunuzda başkalarının katkılarını unutmayın. Herkesin size öğretecek bir şeyi olduğunu fark etmek güçlüdür. Günümüz dünyası genellikle görünüşleri özgünlükten daha çok değerlendirir. Ancak bu cilanın altında gerçek bağlantılar için açık bir özlem vardır. Alçak gönüllülük bu bağlantılara kapıları açar. Daha büyük bir bütünün parçası olduğunuzu kabul ederek değerinizi küçümsemiyorsunuz, onu artırıyorsunuz. Karşılaştığınız her kişi sizinkinden farklı bir deneyim evreni taşır. Onlardan öğrenmek sizi küçültmez, dünyanızı büyütür. Ve bu genişlemiş dünyada özgüveniniz gerçek kuzeyini bulur. Başkalarının başarıları için onlara kredi verdiğinizde ve değerlerini gördüğünüzde sadece saygı göstermiş olmazsınız. Zengin bir bakış açıları dokuması örersiniz. Önemli olan kimin haklı olduğu değil, hayatın sunduğu sonsuz öğrenmeye açık olmaktır. Bu yaklaşım sadece ilişkilerinizi derinleştirmekle kalmaz, aynı zamanda özgüveninizi karşılıklı saygı ve sürekli öğrenme temelinde sağlamlaştırır. Alçak gönüllülük yolculuğu aynı zamanda içe dönük bir yolculuktur. Kendinize dürüstçe bakma cesaretini, hatalarınızı kabul etme ve onları düzeltmek için adımlar atma gerektirir. Bu öz farkındalık, büyüme için güçlü bir araçtır. Hayatınız, sevdikleriniz ve yolunuza çıkan fırsatlar için minnettar olmakla ilgilidir. Minnettarlık sizi topraklamış ve bağlı tutar, daha büyük bir şeyin parçası olduğunuzu hatırlatır. Alçak gönüllülüğü geliştirdikçe Sadece özgüvende büyümekle kalmazsınız. Aynı zamanda başkaları için bir ilham kaynağı olursunuz, saygı ve hayranlık uyandırırsınız. Unutmayın, bilge bir 21. yüzyıl stoacı bilgesi, alçak gönüllülüğün zayıflığın bir işareti değil, gücün bir nişanı olduğunu, öğrenme, büyüme ve etrafınızdaki dünyayla derinden bağlantı kurma isteğinizin bir göstergesi olduğunu bilir. Bu konuyu keşfetmeye devam ederken şimdiye kadar sizinle yankılanan herhangi bir şey varsa düşüncelerinizi paylaşmanızı teşvik ederim. Kendime inanıyorum gibi kısa bir yorum bizim bağlantı kurmamız için harika bir yoldur. Özgüveninizi kaybetmek, karanlıkta sendeleyerek nereye adım atacağınızdan emin olamamak gibi hissettirebilir. Ancak unutmayın, özgüvenin ışığı sadece düşüncelerle değil, eylemlerle yeniden ateşlenir. Tartıştığımız 5 güçlü ipucu zorlukları kucaklamak, bilgi aramak, amaçla yaşamak gibi meşale taşıyıcılarınızdır. Bunları uygulayın ve şüphenin gölgelerinden yolunuzu bulacaksınız. Bu yolculuk sadece özgüveninizi bulmakla ilgili değil, daha güçlü, daha bilge bir siz oluşturmakla ilgilidir. Her tökezlemeyi ileriye doğru bir adım haline getirmekle ilgilidir. Öyleyse bu ipuçlarını alın, onları araçlarınız yapın ve özgüveninizi yeniden inşa edin. Siz bunu başarabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.